Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni eğlence dolu bir video görüntüsünü sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun özel ve tatlı görüntülerinden yakın arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en güzel tatil paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.